Evet arkadaşlar. Bugün sizler için sürpriz, sürpriz yumurta açacağım. Şurası yırtık. Çok üzüldüm. Elimden alırken yırtıldı. Çünkü birazcık sıktım çünkü yuvarlandı. Çok merak ediyorum içinde ne olduğunu, o yüzden açalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu böyle bir şey var içinde her zaman gibi. Bunu açacağız. Biraz zor çıkıyor. En iyisi ben hmm, bıçakla şurayı zorlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi acaba içinden ne çıktı? Ha, ha, arkadaşlar yaşasın, milyon çıktı arkadaşlar. <laughs> Allah'ım sana şükürler olsun. Gerçekten çok sevindim arkadaşlar. Ya bugün benim en güzel günüm gerçekten ya. Milyon çıktı. Bana bu çıktı artık, ne yapalım ya. Çok güzel ya. Çok sevindim arkadaşlar, bakın. Ben milyonum. Çok güzel. Şunu böyle takalım. Çok sevindim ben gerçekten. Gerçekten arkadaşlar böyle güzel bir şey görmedim. Bunu takalım, sonra size göstereyim. Evet arkadaşlar, istersen yapmadan önce size şu kartını göstereyim. Çok sevindim milyonum olduğunu bir tane daha. Bana önceden e, şu çıkmıştı. Şu çıkmıştı, çok güzeldi. Ve yenisi çıktı şimdi. Çok sevindim ben. İşte o kadar güzeldi ki böyle güzel bir milyon görmedim. Peki tamam. Şimdi yeni yapmaya çalışayım biraz. Evet arkadaşlar, çok güzel böyle. Çok sevindim ben bunun çıktığına. Gerçekten çok sevindim. Yani ne diyebilirim bilmiyorum. Ben de hatırladığınız gibi bir tane daha vardı milyonlarda. Onu hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi benim de iki milyon olmuş oldu. Çok sevindim olduğuna. Ve yeni çıkan milyon da çok sevindim. Çok sevindim. Ne diyebilirim bilmiyorum. Ve bay bay arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın.